Star Show'un başlamasına 3 dakika kaldı. 3 dakika sonra kapılar açılacak. Kapılar açılacak. Tamam, gel sana söylüyorum. 3 dakika sonra kapılar açılacak ve seyircimizi içeri alacağız.
Biri gelebilir mi? Biri.
Ve Wow All Star Show bu akşam başlıyor.
2 biri.
Peki nasıl hissediyorsunuz kendinizi? Bomba gibi değil mi? Bomba gibi hissediyorsunuz. Enerjik hissediyorsunuz. Evet, şimdi bu enerjinizi sahneye yansıtacağız, tamam mı? Sahneye girdiğiniz andan itibaren yüksek enerjiyle ve mikrofonlarınızı sadece istediğim kontrol ederek, asla burada değil, biraz aşağıda, şurada, şu paralelde olacak mikrofonlarınız. Gel Emine İrem, senden gösterelim. Şu, mikrofonlarımız bu. Diğer türlü çok patlıyor ve rahatsız oluyor. Dolayısıyla kulise çıktığımızdaki kulis adabını biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Asla çıkar çıkmaz asla konuşmayacağız. Fısıltı dahi olsa konuşmayacağız çünkü mikrofonlarımız açık olacak. Çok merak ediyorlar. İnsan bu Wow All Star Show'dakiler nereye gidiyorsunuz?
Alayım hayatım.
Nereye gidiyorsunuz?
Şimdi bizim pilimiz değişecek arkadaşlar. Enerjimizi dolduruyoruz.
Seninki çalışmıyor gibi. Bakayım.
Erk'cim.
Yok, gayet iyi.
Nerede ya?
Şey hayat şey verdiğim
Yok, onu değişeceğiz şimdi. Gel bakalım hadi mikrofon pilleri değişimine. Taktırdın mı? Harika. Sen taktırdın mı Hayat Deniz?
Evet hocam.
Hadi bakalım pil değişimine.
Ela.
Abi bayılacağım.
Heyecanlı mısın Hayat Deniz?
Aa, yani heyecan tabii ki var da stres olmuyorum.
Baksana bir açık mı?
Evet.
Heyecan tabii ki olması lazım zaten. Bir gaza geliriz. Ama strese gerek yok yani.
Hı hı.
Ben şimdi mesela rimel arıyorum şu an.
Elif sen nasılsın?
Aa, stresliyim, heyecanlıyım. Canlı yayın.
<laughs> Heyecanlıyım.
Nasıl olmayayım?
Senin mikrofonun niye oranda?
Ben kendim koydum.
Ha, kendin koydun. Kolye gibi durmuş da ama güzel olmuş.
Elif.
<laughs>
O şeyiyle aramama yardım eder misin? Şey. Benim eşyalarımın hepsi burada şu anda. Elif atmış çünkü. Evet.
Bak ben senin videomu
Onunkiler de bende.
Şu an onunla alakalı.
ama attım oraya. Hakkını helal et.
Evet.
Abi bayılacağım ben.
Dökülüyor görelim.
Heyecanlı mısın Ela?
Yeah.
Nefesim gitti şu an. Çok şanslıyım. İnşallah tüm şansımızı burada kullanmamışız. Allah'ım sen bana yardım et.
Bir şey diyeceğim, benimki açık mı? Ha?
Canlı yayındasın.
Canlı yayın mı?
Evet.
Açıkmış. Sağ ol.
Hocam Erk geldi abi.
<laughs>
Erk kameraya atma lütfen.
Bu kadar mı?
Canlı yayındayız.
Her şeyi yakaladı.
Sevinirim.
Bu sanırım arkanın şeyi, dekoru, dekorda kullanılıyorlarmış. Ama tadı güzel. Hani
Ama elimizde yeterli sayıda var.
yeteri kadar var olduğunu iddia ediyorlar inşallah.
Var var.
Yani inşallah.
Deniz kim, kalp yapar mısın dediğiniz?
Deniz. Bak sen sakin ol. Deniz. Hayat Deniz olabilir mi?
Ha, Hayat Deniz. Tamam.
Olabilir mi? Emin değilim.
Evet, doğrudur. Hayat Deniz.
Ama her şey tamam. Az önce
<laughs>
Çok heyecanlıyım.
Gizem, canlı yayına ne söylemek istiyorsun?
Canlı yayına ben Erk'ten daha uzun, bunu biliyorsunuz.
Evet, biliyoruz.
Erk grubun <laughs> en kısası, ben en uzunuyum.
Kaldırsana.
Ben yani.
Az önce böyle ellerimizi şey yapıp tezahürat yaptık. Gizem'in eli yetmedi.
<laughs> Bir daha, bir daha, bir daha. Erk bir daha.
Ben Gizem'i götürüyorum.
Hocam canlı yayında kaç kişi var?
Şu an 62.
Hocam canlı mıydı?
62 şu an.
Merhaba 60.
Ben de katılıyorum.
Nereden?
76 oldu. <laughs>
YouTube. Hocam canlı mıydı?
Evet.
Ya yakalandık. Umarım Barış Hoca izlemiyordur.
<laughs>
Seviyoruz hocam.
Yok.
Kaç kişi izliyor?
Logosu yok.
Barış Hoca'ya fan club açacağım. Barış Hoca fan club.
Oha! Sahneyi devirecekler birazdan.
Abi sahne bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, Elif burada, bakın gidiyor orada.
Elif el salla.
Hocam canlı yayını nereden açtınız?
<laughs>
Shorts'tan mı?
Aha, YouTube'dan.
Ha. Abi nereye gidersen oraya geliyorum.
Elif bir kalp yapar mısın? Çok istiyorlardı. <laughs> Tamam, teşekkür ederim.
İçten şöyle yani.
Hayat şu an işiyle meşgul, o yüzden çok konuşamam.
Nasılsın?
Elinde arkaya koydum.
Şeyde nasıl yapıyoruz?
<laughs>
Dondurdum, tuttum. Nasıl yapıyoruz?
Canlı yayındasınız.
Dondurdum, elini tutuyor muyum ortada?
Evet. Tırnakların çok güzel.
3 kişi bir Barış Hoca.
Seyirci alınmaya başlayacakmış.
Necla ablamız, evet.
Herkes sessiz olsun.
Böyle döndüm. Böyle koydum, böyle elini bıraktım, böyle yaptım.
Hayat Deniz bir kalp yapar mısın arkadaşlar? <laughs> Teşekkürler.
Best oyuncu.
<laughs> Evet, buradan da kalp geldi.
Dün beni gariban gibi paylaşmışsınız. Çok zoruma gitti.
Elif kalp yaptı arkadaşlar. <laughs> Kaç kere yapsın? <laughs>
Gel.
Mert abi dün bizi gariban gibi paylaşmışsın.
Hadi birlikte kalp. Hangi videoya?
Olan var olmayan var diye.
Ha, onu Barış Hoca paylaşmış. Onu ben paylaşmadım.
Zoruma gitti gariban gibi.
Hocam şöyle.
<laughs> Birlikte kalp o zaman. Okey. <laughs>
Yine gariban sanacaklar.
Saçmalama. Hayır öyle. Seni herkes biliyor. Dur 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 dur.
Telefonları, telefonları. Ben bir şey sorabilir miyim dekorla alakalı? Kullanacakları telefonları bıraktılar mı? Oyunda, skeçte. O önemli değil. Berrak, ay Elif. Kullanacağınız telefonları bıraktınız mı Baby Shower'da? Kimler sahip çekiyor?
Üç kişi toplam.
Hayal. Hayal nerede?
Hayat burada.
Tüm gücümle vurayım mı? Hayır, sakın.
Şey çok önemli.
Sen Baby Shower'da
Bugün yaşadığımız sorun
Evet. Nerede?
Bir şeyde üzerinde bir kolu bir şey vardı ya, arasına takılıp çıkarken.
Ben okuyayım senin yerine. Elif çok seviyorsun.
Ne oldu, ne diyorlar?
<laughs> Ben söylesem olur mu? Evet.
Neyi?
Herkes Elif'in ismini söylemesini istemişti.
Kimi? Hangi?
Kendi isimlerini Begüm der misin demiş Elif mesela.
Elif adımı oku. Gözünüz reji odasında olsun çünkü ben orada olacağım.
Ben gözlük çekelim.
Oğlum sahneden ne çıkıyor?
Bence gösteri bittikten sonra çekelim. Herkesi çekelim.
Duydun mu bana? Mert, bana ne diyorlar? Kime benziyorum ben?
Kızılcık şerbeti. Kıvılcım.
Evet arkadaşlar, kulisteyiz. Birazdan başlayacak gösterimiz. Evet. Herkes çok heyecanlı bir şekilde bekliyor. Arkadaşlar Elif şu an sahneye hazırlanıyor. Hayır, gösteriyi çekmeyeceğim. Gösteriyi videolardan izleyeceksiniz ama gösterinin sonundaki dansı çekeceğim.
Derdim size kızmak ya da bağırmak değil. İş yürüsün arkadaşlar. Beni bağlayan iştir. Zaten çıktıktan sonra sıkı şekilde zorundayım. Sizden ricam, bize yardımcı olmanız. Ne olursunuz doğrunuz, aksesuar aldığınız aksesuar. Ne olursunuz kesin biz size teslim edeceğiz. Sizden de alacağız.
Evet arkadaşlar, Antalya'dayız. Erdem Beyazıt Kültür Merkezi'ndeyiz.
Sessiz kalmaya çaba gösterin. Çünkü mikrofonda bir şey hemen alıp götürür karşıya. Gider yani. Ağzınızdan istemediğiniz bir şey çıkabilir. Her şey olabilir. Bunu da iyi kontrol etmek zorundasınız. Sizden iki ricam, bir sessiz İki aksesuarınız ne olursa olsun bize teslim. Ki sorun yaşamayalım. Anlaşıldı mı? Hepinizi çok seviyorum. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Şimdi canlı yayını kapatıyoruz arkadaşlar.
Kapıyı açıyorum. Seyirciyi içeri alıyorum.
Seyirci girecek.
Ve bu saatten sonra sahne sizin. Sizi seviyorum. Başarılar diliyorum.
Evet arkadaşlar, Antalya'dayız. Antalya.
Hocam mikrofonum uygun mu?
Evet, çok güzel mikrofon.
Maşallah.
Maşallah, aynen maşallah.
Bakabilir miyim?
Canlı yayındayız şu an.
Bay Boğazan. Elif abla Begüm'de. <laughs> Ben de şey gibi ilk defa yayın açıp ben küçükken Instagram'da yayın açıp bir şeyler yapıyordum.
<laughs>
Maksimum 2-3 kişi geliyordu.
<chuckles>
Rekorum 7 kişiydi. O da işte tanıdıktı full.
Öyle miydi?
3 kişiden fazla geldi.
<chuckles>
Gördüm ya. Bakayım mı bir daha?
Ayşe Berrak'ın inanılmaz bir şaka videosu gelecek 2 gün sonra. O videodan hepinizden 1 milyon izlenme bekliyorum. 1 milyon. Tamam mı? Söz verin bana. 1 milyon ve şoka gireceksiniz o şaka videosu gelince.
Çok iyi.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. <chuckles>
Siz benimle fotoğraf çekin.
Çok güzel. Ağzım yanıldı. Bu uzun kol gömlek bana hiç yakışmadı.
Hayat Deniz.
Şimdi yandık.
Tamam, evet başlıyoruz. En sevdiğin makyaj ürünü neymiş bir söyle bakalım.
Allık.
Aldık.
Ben biliyorum seninkini.
Evet.
Ne?
Ben de seninkini
Biri gelmiş bir diye bakacağım.
Elif'inki de rimel.
<chuckles> Evet, canlı yayındayız. Canlı yayını kapatıyorum arkadaşlar. Videolarımızı lütfen izleyin. Özellikle gelecek şaka videomuzu inanılmaz komik, çok güleceksiniz. Şaka videomuzu mutlaka izleyin. 1 milyon izlenme bekliyorum sizden şaka videosu için.
Elif'ten Işıl denmesi istiyor. Elif'e bunun Işıl desin.
Sizi hiç gördüler mi yüzünüzü?
Hayır, benim yüzümü görmediler. Senin yüzünü.
Çok yakışıklı bir abi ona göre.
<chuckles> Teşekkür ederim.
Ben en çok Erk'i özleyeceğim. Erk buraya gel. Sen en çok kimi özleyeceğini söyle.
Şimdi birkaç kişi. Elif de işlerinde var. Berrak da var. Mesela sıralama yapmam lazım. Sıralama yapmayayım. Grup olarak söyleyeyim. Elif, Ayşe Berrak, Eylül.
Ben alıyorum.
Bunlar top 3. Yani özleyeceğim kişiler arasında.
Beni de özlersin diye düşünüyorum.
Efendim?
Beni de özlersin.
Tabii o da var yani.
<chuckles>
Benim en çok özleyeceğim kişi David.
Evet.
Oo. Ben bütün kızları özleyeceğim. Erkeklerden sadece Erk'i özleyeceğim.
Arda'yı niye özlemiyoruz? Ata Hoca'yı niye özlemiyoruz?
Arda'yı kim özler ya?
Arda kim?
Ya Arda.
Abi iki kişi düştü bak.
Bütün hocalarıma çok teşekkür ediyorum. Onların bağırdığı yerde gül biter. Çok seviyorum. Hiç üzülmedik, hiç alınmadık. İşlerini yapmaya çalışıyorlar. Arkada çalışan, bize yardımcı olan, kamera arkasında, kamera önünde. Herkese çok teşekkürler.
Özellikle herkese de Barış Hoca, Ata abi.
Ecrin sen hoş geldin Ecrin.
Herkese. Dilek abla, Necla.
Hayat Deniz'i çok sevdiğini söyleyeceğim Hayat Deniz'e.
Neyi çok? Hayat Deniz. Hayat.
Evet, başlıyor arkadaşlar. Yavaş yavaş canlı yayını kapatıyorum. Barış Hoca'yla canlı yayını sonlandırıyoruz.
Hoşçakalın.